Bak Alisa'cığım. Buradan koyacaksın bu şekilde. Buradan da tutacaksın bunu, tamam mı? Şunu buradan koyacaksın, bunu buradan yapacaksın. Hazır olduğunda nefesini tutup hazır olduğun zaman sıkacaksın. Tamam mı? Anladınız mı arkadaşlar? Bu şekilde.
Baba güveniyorum.
Ama genellikle böyle oyunlar olur. Hiçbir zaman kazanmanı istemezler. Bunu yan tutacaksın bu şekilde. Bu şekilde vuramayacaksın. Şimdi Alisa yapıyor. Bak hazır olduğun an. Çatlat.
İçine mermi doldurduk mu?
Wait, wait. Tamam. Şimdi hazır ol. Biraz böyle buradan da destek alabilirsin. Buraya koyabilirsin böyle. Tamam mı? Oo!
Ben alabiliyor muyum onu? Verin bana, çabuk ödülümü verin bana.
Ya. Oha, 1'de 1 yaptı. Alisa 1'de 1 yaptı, şaka gibi.
Ben ödülümü alabilir miyim ben?
Tabii o senin şu an.
Ben alayım ödülümü ama şimdi hemen. Bak pembe görüyor musun? Uğur getirdi.
Söyle söyle amigo de.
Eu amigo, eu quero minha.
Vay, kaçırmasınlar, hemen alma, hemen kaçır. Öyle kaçırmak yok. Bravo, çak bakalım.
Tamam. Ben?
Acele etmiyorsun. Beni dinliyorsun yine, tamam mı?
Şu cips aldığı hangisine?
Tamam. Önce vurmadan önce pozisyon alıyorsun. Pozisyon al.
Kolum titriyor.
Pozisyon al. Biraz önce ne yaptın? Gücü buradan aldın değil mi? Şekerler var ya, ufak şekerler. Onları vurmaya çalışalım. Biraz daha zor. Hadi bakalım.
Hangisini?
Ufacık şekerler var bak.
Oha baba.
Evet. Onları nişan al. Kendine emin ol. Kendini güçlü hisset.
Burası olmuyor ki. Sıkamıyorum. Niye?
Tamam, şimdi azalacağım. Şu an açtım.
Ha.
Kilidi açmamışız. Hazır ol. Acele etme. Acele etme.
Quer tentar?
Çatlat. Bravo. 2'de 2 yaptın.
2'de 2.
Bravo. 2'de 2 yaptı lan.
Gerçek.
Hadi bakalım, bu da senin. Bravo. Muito obrigado.
Mas olha.
En fazla şey
Tamam, o senin. O senin kırdığın için o senin.
Ben kırmadım ki.
O mermi attın.
Ha mermi atan ha.
Paçoka sevdiği şeylerden biri.
Tamam tamam, o 2'de 2. O senin hakkın.
Obrigada. Bir tane mermin oldu.
Onu da ben attım. Boşa attım ya. Vuramadım.
Ha.
Evet, şimdi ilk yapacağımız şey balık pazarına geldik. Balık pazarında ilk balığımızı alacağız. Çünkü ben balık yemek istiyorum. Alisa tavuk yemek istiyor. Alisa tavuk alacağım ama kendime balık alacağım. Şurada önce bir tezgah var. Önce şuradan bir bakalım. Burada büyük bir balık var. Evet, diğer balıklar yok, gözükmüyor. Gelin bakalım, içeri girelim. Buradan hem etimizi alabiliriz, hem tavuğumuzu alabiliriz, hem de balığımızı alabiliriz.
Burada balık çeşidi var.
Var mı balık çeşitleri orada? Bak ben şu balıktan istiyorum işte, şundan alacağım.
Var.
Hayır, bunlar buzlu Alisa, gel, ben buz balık istemiyorum öyle.
Taze taze.
Böyle. Taze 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 yok mu balık ya? Taze taze balık yok mu? Of, ciğer mi lan o? Ne var burada? Etçi var. Allah Allah, burası dün neydi ya?
Başla.
Dün fulldü burası. Abi pazar günü çalışmıyorlar ya adamlar. Rahatlar ya.
Evet, daha az kimse çalışıyor.
Çalışmıyorlar ya.
Uma kilo 25.
25, esse 30,
Şunun bir kilosu 25. Bunun 35 mı?
esse 35, esse 30.
Bu 35. Bu 35.
Bu 30 mu diyor?
Bu 30. Evet.
Kırmızı balık alacağız, biraz indirim yapsın bize ya.
Nós queremos de vermelho
De qual? Do de 30, do de 35 ou de 25?
30, mas não tem promoção.
Tá, já é o melhor preço.
Yok, bir tane alacağız biz, bir tane.
Só uma, só uma.
20'ye alalım onu.
Não, não, esse não.
Şunu 20'ye versin bize.
Esse.
Evet, balığımızı 20 liraya aldık. Geriye ne kadarımız kaldı? İşte okula gitmeye hesap yapamıyor.
Bekle baba. Hesaplayacağım 80.
Aferin.
Oh, wow.
Başka bir şey düşünüyordum o sıra. Acaba iyi fiyata mı aldık, dolandırıldık mı diye düşünüyordum o sıra. Bakabilir miyim bir?
Ela vai olhar.
<laughs> Yetişmiyor boy.
Evet, şimdi Alisa'ya da buradan 15 reallik tavuk alıyoruz. Ortalama Alisa 600-700 gram tavuğum var, tamam mı? Birer tane biz Mustafa abine veririz. Bize sana azıcık balık veririz.
Siz yiyin ama bana balık vermeyin. Ben size veririm ama balık istemiyorum.
Hayır canım, ben sana vitamin için veriyorum o balığı. Alisa'cığım, soğan seçerken neye dikkat ediyorsun?
Altın oran.
Anlamadım.
Altın oran.
Altın oran ne?
Altın oran. Böyle hani bir yerinde çürük. Benim altın oranım meyvede şudur.
Çürük olmayacak. Düzgün olacak. Şekli şuklu düzgün olacak.
3 tane soğan aldık. 2 tane domates. Ne kadarmış?
4.89.
4.89. 5 realde domatesimize ve soğanımıza verdik. Ne kadar kaldı? Var mı bilen? Hatırlıyor musunuz en son?
Muito obrigado.
Ne kadar kalmıştı ya?
5.
Hatırlıyor musunuz?
Ben en son kaç kalmıştı ya?
Ne vardı? 25, 15,
Ben unuttum.
Ben de hatırlamıyorum. 20, 40,
Herkes yedik şu an.
55 olması lazım.
60 realimiz kaldı. 65 real vardı.
Evet.
35 real harcadık çünkü 20, 15.
Evet.
35 real 65'imiz kalmıştı. 5 buraya harcadık. 60 realimiz kaldı.
Tamam.
Hadi bakalım 60 real'de daha neler alacağız. Evet, markete geldik. Marketten ilk alışverişimizi yapıyoruz. En köşeye geldik. En köşeden başlıyoruz. Hemen 5 TL kömürümüzü satın alalım. Geriye kaldı 55 real. Neye ihtiyacımız var? Neye ihtiyacımız var? Hızlı bir şekilde bakalım böyle. Hızlı bir şekilde bakalım. Ne kadar karpuz? 5.65. Büyük bir karpuz. Tamam, alalım bunu da.
2,5 kilo.
2,5 kilo. Aldım. Ben sabah sabah buz gibi bir tane bira içeyim bakayım oradan. Bunlar parayı harcayacakları yok yoksa. Ben 3 lirayla bir tane hemen. Sizin harcayacağınız yok. Ben 3 lirayla biramı aldım. Parayı harcayamıyoruz. Farkında mısınız?
Evet harcayamıyorum.
Para bitmiyor.
Hayır bak şimdi balığımızı aldık. Düşünüyorum. Bugün yine 100 lirayla nasıl harcayabiliriz diye.
Evet.
Balık aldık. Karpuzumuzu aldık. Biraz daha bir şeyler alalım ya. Ne kadarmış mangomuz?
Mango 6 kilosu.
Tamam.
Ama şunlar çok olmamış gibi ama şurada çok olmuş gibi.
Bu da çok olmuş.
Evet.
Bu sen çok oldun ha. Hep Alisa mı espri? Biraz da ben yapayım.
Evet, çok ermiş, çok ermiş.
Zeytinler birazcık Brezilya'da pahalıdı. Gerçi biz zeytinci olduğumuz için, senelerde de Türkiye'de yaşamadığımız için şu an zeytin fiyatlarını bilmiyorum ne hale geldi. Buranın zeytinleri genellikle Portekiz ve İspanya'dan geliyor ve buranın zeytinleri çok az bir bölgede zeytin yetişiyor burada. Hemen Mustafa çaladı.
Zeytin ve zeytinyağı. Parayı harcamanın yöntemini buldum.
Evet, zeytin ve zeytinyağı alalım. Şu yanındaki 18 liraya ama neymiş bu? Nerenin yağıymış? %5
Sadece
Azeyçi Olivia %5. %5'i bunun.
zeytinyağı.
İstedi. Geri kalan ne?
Soya yağı.
Bence bunu alabiliriz.
%100 zeytinyağı yok mu?
Tamam bakalım.
Şu mesela 30 real diyor.
Ucuz. Bu %100. Bunu alalım ya. Bayağı ucuz.
%100 ne kadar bu? 30 real. Mustafa 30 real'e bayağı ucuz dedi Mustafa.
Ucuz, ucuz.
Bu çok ucuz.
O zaman küçüğünü alalım.
Küçüğü de 20 yani. Küçüğü de yarısına 10 real aşağısına vermek birazcık saçma oluyor.
Bence bunu alabiliriz. Bu en ekonomik. 9 lira, 9.79. Bence gayet uygun.
Bu da tam şey değil, zeytinyağı değil.
Tadı yok, evet.
Bunun tadı yok. Ama şimdi 30 real verirsek buna da zaten 60 realimiz kaldı. 30 realinde zeytinyağı verilir mi?
Hayır.
Bence verilir abi.
Dünkü bileklik satış videomuzu izleyenler bilirler. Tam şuradan yürüyorduk bileklik satarken bir şey demiştim. Ya şuranın güzelliğine bak. Arabayı oraya çek. Hamağını kur. Hatta bir gün bir takipçimiz şey yazmış yorumlarda. Ya siz bunu söylediğiniz an benim eski videomu izlerken bir önceki videoyu ben oraya hamak kurmayı hayal ediyorum dedi. Ben de o sırada buraya hamak kurdum. Çok güzel bir etkileşim olmuştu. Buradan da o takipçimize sevgiler. Buradayız. Bugünkü yerimiz burası. Bu akşam burada konaklayacağız. Bugün buradayız. Bugün burada yemek yapacağız. Şimdi size neler aldığımızı göstereceğim. Çünkü bir bölümlerde çok müzik vardı. Bir bölümde çok ses çok kötü geliyordu. Her şeyi biz satın aldık ama sizlere paylaşamadık. Selamlar. Sen neler yapıyorsun? İngilizce çalışıyoruz.
İngilizce değil, Portekizce, İngilizce.
İngilizce ve Portekizce çalışıyoruz. Şunu göstermek istiyorum size önce. Birazdan balığımızı bunda pişireceğiz. Bu çok güzel bir şey. Karavanda da ufacık yer kaplıyor. Hemen köşeye koyuyoruz onu. Ama her şeye ideal. Yakıt da yakmıyoruz. Kömür falan da kullanmıyoruz. Kömürümüz var aslında ama hiç aslında gerek yok. Çok az bir kömür atıyoruz üstüne. Şunları da alttan destekliyoruz. Yemeğimizi mis gibi pişiriyoruz. Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
Bu videonun da gizli başlığı sen kimsin Mustafa? Çünkü herkes bunu merak ediyor Mustafa. Sen kimsin? Birazdan oraya geleceğim ama öncesinde bakın arkadaşlar dün sadece dediğim gibi şuradan şuraya 300 metre yürüdük. 100 real para kazandık. O 100 realle şimdi sizlere neler aldığımızı göstereceğim. Hızlı bir şekilde. Bir tane zeytinyağı ama bu zeytinyağı %100 Mustafa.
Evet,
Mustafa çok sevindi buna.
normalde sadece %5 zeytinyağı var. Diğeri soya yağı.
Diğerini soya yağı koyuyorlar, insanları kandırıyorlar. Ekmek aldık. Zeytin aldık arkadaşlar. 200 gram zeytin aldık. Portakal aldık 1 kilo. 3 elma aldık. 6 tane domates. Bir tane şöyle kocaman bir tane bir balık aldık.
Bence 5 tane elma. Alisa
Evet, 5 tane
Bir tanesini
hepsini yedi.
elma aldım.
yedim. Bir tanesi gitmiş.
Ben yedim, Mustafa abi de yedi.
Aa, tamam.
O zaman 1-1 yediniz.
Ve bir tane de portakal yedi Mustafa abiyle ben.
Aa,
Tamam. Tamam. O zaman 5 elma, 1 kilo portakal.
tamam.
Çok güzel bir tane balığımız var. Neredeyse 1 kiloya yaklaşık böyle kanat tavuğumuz var. Bir tane de böyle 2,5 kiloluk karpuz ve bir tane de benim biram var. Başka eksiğimiz bir şey var mı? Yok.
Yok.
Bunların hepsini de gösterebildiğimizi size zaten gösterdik size. Yani eti, tavuğu ne kadar aldığımızı gördünüz. Diğerlerinin fiyatı da bakın arkadaşlar burada ben size gösteriyorum. Gösteremiyorum. 70 real. Yok pardon 63 real. 3-4 real fazla kaçmış. 104 reale bu gördüğünüz her şeyi, pardon kömürü unutuyorum. Bir de kömürümüz var. Bunların hepsini 100 birime aldık değil mi? 100 birim. 100 birim fiyatına Brezilya'da gördüğünüz gibi bunları arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Evet şimdi Alisa'cığım şöyle bir müsaade isteyeceğim sizden.
Tabii.
Siz dersinizi çalışırken ben de Mustafa abimle Mustafa abini azıcık sıkıştırayım, daha doğru olur bu. Mustafa azıcık sıkıştıralım. Mustafa'cığım hoş geldin videoma.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum.
Bu aralar biliyorsun artık kanalımızın starı sensin.
Evet.
Ayrı bir kitle böyle. Bir ayrı kitle sana çok hayranlık duyuyor. Çok beyefendi, çok efendi diyorlar. Biz de bunu doğruluyoruz. Gerçekten Mustafa hayatımda gördüğüm en böyle efendi, saygılı ve sabırlı kişilerden bir tanesi.
Teşekkürler. Sizin teveccühünüz. <chuckles>
Ama sabır konusunda gerçekten Mustafa çok iyisin. Her şeye olumlu bakıyorsun. Hiç acele etmiyorsun. Hep olumlusun böyle.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Ben de senin gibi olmak istiyorum.
Aslında biraz, yani, olumlu bakmak, biraz da Güney Amerika'da öğrendiğim bir şey. Ya, çünkü Güney Amerikalılar genelde hayata çok olumlu bakıyorlar. Yani hayatın, şöyle bardağın dolu tarafını görüyorlar.
Şimdi soruyor takipçilerimiz mesela.
Evet.
Mustafa'nın aileden mi böyle bir şey geliyor? Yani bu senin o zaman aileden gelen bir şey değil. Bu senin yola çıkmaya başladığından sonra değişen bir özelliğin, öyle mi?
Aslında şöyle, yani, bana öğretilen, yani, aileden de, işte, elindeki imkânlarla geçinmeye vurgu yapılıyordu, yani, babam tarafından. Ama bunu bizzat tecrübelerle öğrenmek tabii farklı bir şey. Hani, yani, damdan düşmek farklı bir şey, dedikleri gibi. Yani, bunu yaşadıktan sonra, bunu tecrübe ettikten sonra zaten bunu daha böyle içselleştiriyorsun. Bunu daha iyi anlıyorsun.
Peki Mustafa kaç yaşındasın?
Ben 41 yaşındayım.
Nerelisin?
Ben Aydın Söke'liyim, ama ailem Konya kökenli.
Bunu biliyorum ama yine soracağım.
<chuckles> Tabii.
Kaç senedir dünyayı geziyorsun?
Yani, şöyle aslında ben tekrar düşündüm. 3,5-4'e yaklaşıyor. Yani, tamamen çıkıp herhangi bir kira ödemediğim 3,5-4 yıl.
Ne kadardır Güney Amerika'dasın? Ne kadardır Güney Amerika'dasın?
3 yıldır Güney Amerika'dayım.
Ama ben seni biliyorum ki birçok ülke gezdin. Yani Avrupa'da birçok ülkeye gezdin, Asya'da da birçok ülkeye gezdin.
Evet.
Ama onları bu sürenin içerisine katmıyorsun. Onları gezginlik olarak görmüyorsun. Turistik olarak ya da işte ben gezmeye gittim o zamanlar, bu kafada değildim de onları saymıyor musun yani?
Şöyle aslında 3 yıldır Güney Amerika, işte bir 6 ayda Asya diyeyim. Asya'da çıkıp işte Avustralya, Endonezya, Tayland, Malezya, Vietnam'ı gezdim. Yani bununla birlikte toplamda 3 yıl, 3,5 yıl. Fakat daha önce de tabii Avrupa'da yaşarken Avrupa'nın değişik yerlerine gittim. Yani Avrupa'nın birçok ülkesinde bulundum. Yani 20 tane ülkede bulunmuşumdur en az.
Peki ne iş yapıyorsun?
Şöyle ben farklı işler yaptım.
Bu soruyu böyle sormayacağım. Lafını kestim.
<chuckles> Tamam, tamam.
Niye? Özür dilerim. Bu soruyu bize sorulduğu gibi soracağım.
Tamam, tamam.
Değirmenin suyu nereden geliyor kardeşim? Nasıl bu kadar geziyorsun? Avustralyalar bilmem neler 100 senedir.
Evet.
Yani, şöyle, tabii çalışıyorken belli bir birikimim vardı. İşte, öncelikle bunu kullandım. Daha sonra, yani, tabii sınırlı imkânlarla, sınırlı bütçeyle seyahat ettim ben. Daha sonra tabii kaldığım yerlerde çalıştım. Mesela Avustralya'da çalışabiliyorsunuz. Avustralya'da biraz çalıştım. Sonra böyle gönüllülük de yaptım aslında birkaç yerde, Kolombiya'da mesela. Tabii ya, yani bu şekilde genelde. Sınırlı imkânlarla, sınırlı bütçeyle, işte, imkân olduğu yerlerde de gönüllü olarak çalıştım veya Couchsurfing gibi.
Yani yolda giderken bir şekilde imkan, ben biliyorum ama insanlar anlasın diye söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Zaten bir kere tüketimi çok az olan bir insansın. Alkolün yok, sigaran yok, gece hayatın neredeyse yok. Dans etmeye sadece hani gidiyorsun.
Evet.
O da gittiğin yerde içersen bir portakal suyu falan içersin herhalde. Alkolü kullanmıyorsun.
Evet. Evet.
Böyle bir alışveriş lüksün yok. Cep telefonun falan son model değil ve de alma gibi bir niyetin yok. Hani öyle bir tüketim üzerinde bir şeyin yok.
Evet.
Tamamıyla minimalize yaşıyorsun.
Evet, evet.
Benim tanıdığım Mustafa bu. Bir uçak bileti işte. Bir de çok zorda kalırsan herhalde bir otelde falan kalmak için şey yapıyorsun. O da zorda kalman da herhalde çok nadir olur. Çünkü Mustafa çok sosyal birisi. Hem dili olduğu için İspanyolcası, Portekizcesi ve İngilizcesi olduğu için genellikle Couchsurfing'de, yani Couchsurfing'i bilmeyenlere söyleyeyim. Dünya gezginleri birbirlerinin evlerinde kalabiliyor. Kültür değişimleri yapıyor.
Evet.
Mustafa genellikle Couchsurfing'i kullanıyor.
Evet.
Gittiği ülkelerde insanların evlerine misafir olarak, değil mi?
Evet. Yani o tarz, işte, uygulamayı kullanıyorum. İşte, başka o yerel insanların evlerinde kalıyorum. Herhangi bir ücret karşılığı beklemeden. Ama özellikle sana anlatabileceğim çok önemli anılardan biri Couchsurfing'i kullanıp bu pandemiden 3 gün öncesinde, işte, bu uygulamayla Arjantinli Patagonya'da birinin evinde kaldım. 3 yıl son 3 ay 3 gün sonra her şey kapanınca, uçuşlar iptal olunca, her şey iptal olunca o dedi, "Ya, kalabilirsin, yani istediğin süre burada kalabilirsin." dedi. Yani bu da 6,5 ay sürdü. 6,5 ay, yani bana sabretti. Yani gerçekten çok sağ olsun. Yani herhangi bir ücret ödemedim. Yani sadece ona, işte, yemek yaparken falan yardımcı oldum. Yani herhangi bir para ödemedim yemek için, kalacak yer için. Yani çok güzel anılar birikti orada onunla.
Ki bunun gibi bence yüzlercesi vardır sende. O kadar uzun süre yoktur ama birçok kişinin evine gidip yemek yapmışsındır, sohbet etmişsin, Türk yemeklerini tanıtmışsındır, Türkiye'mizi tanıtmışsındır.
Evet. Evet.
Ben buna eminim.
Evet.
Peki Mustafa, benim bomba sorum bu.
Tamam.
Öncelikle şeyi soracağım. Üniversite mezunu musun? Üniversite okudun mu?
Evet, üniversiteyi okudum. İşte, üniversitede dil okudum. Dil bilimleri, Rusça okudum.
Ama mesleğinle bir şey yapmıyorsun değil mi?
Yani mesleğimle alakalı bir şey yapmadım.
Mesleğin onunla alakalı değil. Onun dışında Çalışıyorsun. Daha önce Avrupa'da çalıştın, değil mi?
Evet.
Özel şirketlerde falan çalıştın.
Evet. Yani şöyle, yani işte müşteri hizmetlerinde çalıştım. Müşteri hizmetleri, daha sonra işte böyle internet şirketlerinde çalıştım ama tabii teknik olarak değil, daha çok içerikle alakalı bölümlerde çalıştım.
Peki bomba soruya geliyorum.
Evet, evet.
Başlığı da büyük ihtimal böyle atacağım.
Evet.
İnsanlar bunu merak edecekler, gelecekler. Ben imam diyorum sana.
Evet.
Çünkü benim gözümde imamsın. Ayrıca gezginlerin imamı diye bir şey söylüyorum sana. Bunu söylediğim zaman da şimdi bana gene gömçürecekler biliyorum ama ben söyleyeceğim.
Tamam.
Neden sana gezginlerin imamı diyorum? Çünkü benim çevremde birçok gezgin var. Birçok gezgin arkadaşım da ben de dahil biz YouTube yapıyoruz.
Evet.
Yani YouTube bir kazanç kapısı.
Evet.
Ve YouTube yapıyoruz. Gezdiğimiz yerleri çekiyoruz, paylaşıyoruz. Aslında güzel bir şey. Günümüz teknolojisini insanlara gösteriyoruz.
Evet.
Ama insanlar görsün diye mi, daha çok para diye mi yapıyorsak daha çok para için yapıyoruz. Bunu kimse inkar etmesin. Ama bazı gezginler var. Senin gibi gezginler. Sen de YouTube yapıyorsun, Instagram yapıyorsun ama ikinci planda.
Evet.
Daha çok kavga çıktı orada bu arada galiba.
Köpek miydi?
Köpek mi? Köpek. Bu arada senin gibi gezginler var çevremde. İşte sosyal medyayı biraz daha az kullanıp işte biraz daha mesela ben sabah uyanıyorum, cep telefonuma bakıyorum.
Evet.
Bilgisayarımı açıyorum. Seni bir bakıyorum ki sahildesin, yoganı yapıyorsun. Bu güzel bir şey. Ve sosyal medyayı ve YouTube'u geri planda tutarak aslında daha çok anı yaşamayı seviyorsun.
Evet.
Ve geziyorsun. Yani bir ülkeyi uzun süre geziyorsun. Arjantin'de uzun süre kaldım. Brezilya'da aynı şekilde. Hani hızlı hızlı yer değiştirmiyorsun.
Evet.
Bu benim için gezginlik. Bunu söyleyeyim. Mesela ben gezgin değilim. Geçen de sana sordum. Biz gezgin miyiz mi ya Mustafa dedim. Sen evet gezginiz dedin. Evet şu an aslında gezgin gibiyiz ama bu YouTube'a günlük video atmak bile beni kasıyor.
Evet, evet.
Çünkü içerik üreteceğiz diye anımızı bazen yaşayamıyoruz.
Tabii. Evet.
Ama sen güzelini yapıyorsun. Onun için seni tebrik ediyorum. Onun için de sana gezginlerin imamı diyorum.
Sağ olasın.
Ama imam kelimesinin bir anlamı var. Mustafa gerçekten imam. <laughs> Kabul etmiyor aslında ama bence imamlık yapabilecek ayrıca kapasitede birisi.
Gezginlerin piri desek.
Ha kızacak dedim ya, onu unutuyordum az daha söylemeye. Şuna kızacaklar.
Evet, evet. Evet, evet.
Bence imamların da dünyayı gezmesi, önce dünyayı gezmesi gerekiyor. Dünyayı öğrenmesi gerekiyor. Ondan sonra bence gidip vaaz vermesi gerekiyor. Bence birisinin vaaz verebilmesi için bence hayatı yaşaması ve görmesi gerekiyor. Sen tamamıyla gerçekten bunu yaşıyorsun, bunu yapıyorsun. Onun için sana imam diyorum ama Mustafa'nın da şu an bomba sorusuna geliyorum. Mustafa ne mezunusun liseden?
Ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Yani İmam Hatip Lisesi mezun olduğum için de sen bana imam diyorsun. Yani tabii imamlık yapan arkadaşlarım var. Sonuçta sınava girip daha sonra ekstra eğitim de alıp imam olabiliyorsun. Veya şu anda daha fazla ilahiyat mezunlarını imam olarak alıyorlar. Yani tabii imam da olabilirdim. Yani imam da olabilirdim ama ben lisedeyken de hep işte fizik, Fizikçi olmak istemiştim. O hayalim suda kaldı, bitiremedim ama kazandım.
Belki devam edersin sonra.
Evet. İşte daha sonra Rusça okudum, Rusçayı bitirdim. Ama şimdi bana imam diyorsan bana aynı zamanda Katolik priest, Katolik din adamına ne deniyor?
Papaz mı?
Papaz. Papaz da diyebilirsin çünkü ben yüksek lisansımı bir Katolik üniversitesinde bitirdim.
<laughs> İşte güzel olan bu.
<laughs> Evet, aynen.
En azından hepsini görüyorsun. Sonrasında senin en azından doğru olduğunu, hangisini seçtiğini konuşacaksın.
Evet.
Ama Mustafa şey mesela çok dikkatli. Bazı bazı şeyler alırken işte domuz mu değil mi, yağ var mı yok mu böyle kendi inancıyla alakalı şeyleri de çok kontrol ediyor.
Evet.
Saygı duyuyoruz biz de ona.
Evet, sağ olasın.
Mustafa çok uzatmadan dünyayı gezmek isteyen arkadaşlara, özellikle parası olmayan arkadaşlara ne demek istersin?
Tamam. Evet.
Son sözlerinde bunlar olsun. Sonrasında balığı burada unutuyoruz.
Evet.
Balık birazdan sıcaktan perişan olacak.
Evet. Evet.
Perişan olmadan biz onları birazdan ateşimizi yakalım. Mangalımızı yakalım.
Balık baştan kokmasın.
Bu videoları da yani bunları yapma videosunu falan da yarın paylaşacağız.
Tamam.
Sen bir şey söylüyordun.
Şöyle balık baştan kokmasın diye küçük bir espri yaptım. Tavsiyem, tamam, problem değil.
Ben orayı kaçırdım, özür dilerim.
Tavsiyem yani ilk adım atmak. Daha sonra zaten diğeri geliyor. Yani ne kadar bütçeniz varsa bütçenizle çıkın. Yani bu otostop olur, bu otobüs olur, uçak olur, ne olursa olsun. Ama özellikle Asya'yı tavsiye ediyorum. İşte Tayland, Endonezya, Malezya. Avrupa'da yaşamak veya Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamak yerine İngilizce öğrenmek için veya gezmek için ben size öncelikle Tayland'ı tavsiye ediyorum ve Endonezya'yı tavsiye ediyorum.
Evet, benim de ilk Asya'da Tayland oldu bizim için de.
Evet, çünkü oraya giderseniz zaten İngilizceyi öğreneceksiniz. Yani gezerken öğreneceksiniz bu dili. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa birçok kişi için bir rüya. Fakat sonuçta Asya gerçekten çok ilginç ve hayat kolay, biraz ucuz, güvenli.
Kolay, biraz ucuz. Daha hiç dünya turuna çıkmamış, yani hiç böyle bir ülkeye çıkmamış insanı ben Brezilya'ya geldim diyemiyorum yani.
Evet,
Çünkü geldiği zaman ya diyecek, bu mu diyecek. Çünkü biraz zor.
evet,
Evet, biz biraz çözdük artık. Nasıl yaşayacağımızı biz biliyoruz ama direkt sıfırdan çıkıp birisi bence gelmesin.
evet, evet,
Daha kolay ülkelere gitsin. Daha ucuz ülkelere gitsin.
evet. Ve aynı zamanda çok farklı. Yani işte bir Budist manastırları, Budist tapınakları, yemekler.
Gidip ücretsiz kalabilirler orada. Eğitim alabilirler.
Evet, evet.
Dillerini geliştirebilirler. Kültürel olarak kendini geliştirebilirler.
Bir de ucuz, Türkiye'den de ucuz. Sonuçta evet,
Ama para yok diyorlar işte ya. Şimdi bunu anlattığın zaman inanmıyorlar bize.
evet.
Yani maalesef ki kafaları farklı çalışıyor. Ya para yok diyor. Tamam anlatıyorsun sen güzel diyor. Budist tapınağı var da diyor. Nasıl gideceğim diyor. Nasıl yapacağım diyor.
Ama öncelikle evet.
Korkuyorlar.
Ya tabii korku tabii hepimizde var ama bir de öncelik meselesi. Ya insanlar, "Aa, bu parayı vereceğim yere bir tane ev alırım." veya işte evet ya, evet.
Maalesef o da evet. Önce garanti alayım kendimi diyor. Evi araba yapıyor sonra çıkarım diyor. Ama bilmiyor ki enerji gidiyor. Enerji gidince eğlence gidecek. Her şey gidecek.
Aynen. Aynen mesela şöyle düşün, yani şu anda tabii yaşımız da ilerleyince biraz daha enerjimiz azalıyor. Yani böyle işte 20 yaşındaki bir enerjim yok.
Ama tabii farklı bir gezme, böyle daha sakin, daha böyle işte sahilde yürüyüşleri daha fazla değerlendirme gibi. Fakat tabii daha gençken gitmenizi tavsiye ederim.
Yani enerjim yok diyor da günde 2 saat dans ediyor yani. <laughs> Mustafa'yı bir ara böyle kaybediyoruz. Mustafa nerede diyorum, bakıyorum şuları gitmiş, yogasını yapıyor. Böyle esniyor. Esnedikten sonra biraz dansını da diyor, geliyor. Enerji yok diyen adama bak.
Yani dans edeceğimiz yerler daha gelmedi. Şimdi bekliyoruz tabii Takare gibi. Bakalım.
Evet, yavaş yavaş yukarı doğru Salvador'a çıktıkça Mustafa diyor ki oralar biraz daha şey olacak. İnsanlar daha sıcakkanlı olacak. Her yerde dans ediliyor olacak.
Evet,
O videolarda inşallah bir aya kadar gelir mi?
tabii. Gelir gelir. Gerçek sen Foy'da bu arada öğrendin yani. Neredeyse adımları öğrendin.
Yavaş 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 yavaş. Kendimi biraz böyle özgüvensizim. Böyle bilmediğim şeyler yapmak, böyle göstermek hoşuma gitmiyor.
Evet.
Ama öğrendikçe onları da paylaşacağız videolarımızda. Bu arada Mustafa ile 45 gün belki 50 gündür beraberiz. 2 aya yaklaşacak neredeyse, değil mi?
Şubat ayından beri değil mi? Şubat ayının başından beri.
İşte 45 gündür falan beraberiz. Kanalımıza renk kattı. Sen de tekrardan teşekkür ediyoruz emeklerin için, her şey için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum size.
Videomuza konuk olduğu için de teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Mustafa ile alakalı hala sorulması gerekenler varsa ben öyle üstü kapalı Mustafa'ya sorular sordum. Merak ettiklerinizi Mustafa'ya sorun. Mustafa da kendisine artık bir tane video yapsın. O soruları kendi kanalına cevaplasın. Mustafa'nın da çünkü bir YouTube kanalı var ama cep telefonu çok kötü olduğu için Mustafa'nın artık diyorum ki Mustafa'ya değiştir telefonu diyorum. Siz de yazın Mustafa'ya bol bol. Kendi tarzında bence içerikler çekmeli Mustafa'da. Mustafa'ya da bu bölümün altına yorumlar yazın. Lütfen Mustafa'ya biraz gazlamak lazım arkadaşlar. Eğer Mustafa'nın video çekmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı efendim?
Ben olayı tam dinleyemedim. <laughs> O sırada buna bakıyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet. Buyurun.
<laughs> Alisa demek ki
Alın.
Evet.
hayvanları çalışıyor.
Alice test yapıyoruz. Hadi bakalım.
Bakalım. Tamam, İngilizcesini soruyorum. Maymun.
Makako.
İngilizcesi ne?
Monkey.
Kelebek.
Borboleta butterfly.
Aa, tamam, Alisa çalışmış.
Bravo bravo bravo. Aferin kızım, aferin kızım, aferin kızım. Maşallah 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 maşallah.
Bizi dinlememiş öyleyse.
Babasına çekmiş ya. Babası da vallahi maşallah var. Zeki adam da işte. Kafayı kullanmayı bilmiyor. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yine bugünlük vlog olarak geliyor. Şu an saat 1. 2 saatim var. 2 saat içerisinde. Şu gördüğünüz çalışma masamda bakın. Bakın şu gördüğünüz çalışma masamda sizlere bu videoyu editleyeceğim. Normalde gidiyorum, orada bar var. Barda video editlemeye çalışıyorum. Ama barda video editi 4 saat falan sürüyor Mustafa. Kendime söz verdim bugün. İnternet olmayan ve kalabalık olmayan yerde edit yapacağım. Çünkü konsantrem bozuluyor.
Evet.
Şöyle bir yerde nasıl bozulmasın kardeşim? Herkes laf atıyor. Herkes merhaba diyor. Selam diyor. Ne haber diyor.
Evet.
Editler geç oluyor. Böyle de birazcık şey yaptım. Kendimi eleştirdim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.